Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. Evet, bu gördüğünüz nişastalı su. Evet, şöyle cıvık. Aslında ben size yapımını gösterecektim ama bir aksilik oldu, gösteremedim. Evet arkadaşlar, şöyle ben şöyle bakın nasıl bir görünüm oluyor. Hop, tekrardan birleşiyor. Güzel kaldı. Hop. Bakın arkadaşlar. Aa, arkadaşlar şimdi şöyle ben şimdi size işin eğlenceli kısmını göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle böyle uğraşmayayım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi parmağım içine girmiyor. Taş gibi. Evet. Şöyle. Au, döküldü. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şöyle top yapıyorum. Evet. Arkadaşlar ben bu topu yapmam, yani böyle sıkmayı bıraktığım zaman çok garip bir şey olacak. Bakın. Sıvılaştı. Akıyor. Akışkan kıvamda. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok garip bir şey. Bu çok eğlenceli. Ben bunu günlük hayatta oynarım aksine. Evet. Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da denemeyi unutmayın. Bunun içinde nişasta ve su var. Başka hiçbir şey yok. Fazla su koymayın. Azıcık bir su koysanız yetiyor zaten. Nişasta su. Arkadaşlar ilk defa bir videomdan abone isteyeceğim. Çünkü ben hiç bugüne kadar böyle güzel bir şey görmedim. Abone olmayı unutmayın.